10 10 çeyrek. Çeyrek. 12 Kapıyı kapatıyoruz başlıyor. Var mı bekleyen? Kapattılar ama. Sesleri, sesleri. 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 Ya. Lütfen, ya, lütfen, iki kişi lütfen. Iki kişi Hadi iki kişi. Lütfen. aç bir şey olmaz ya. Sen aç onlar belki alır. Aç Ya lütfen, lütfen. lütfen alçabilir misiniz? İki kişi, iki kişi. Yok diyor. Ne olur ya, 15 dakika var ya. Ya abi daha çok varsın ama başlamadın. Allah'ın